Ha, ileride
Evet. Ahmet geliyor arkadaşlar. Ahmet İnan. İki tane cipi var. Düğünlerde, derneklerde, her yerde Ahmet'i bulabilirsiniz. At Ahmet! <laughs> Evet, şekilada görüldüğü gibi.
Her taraf şeker oldu.
<laughs> Şeker çok arkadaşlar. Herkes şeker dağıtıyor. Saroca şefimiz biliyorsunuz.
Ver ver şunu ver. Alo.
Evet, iki motorcumuz da arkadan. Motorcular tekrar mı geliyor diyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet, son iki arkadaşımız kalmış. Onlar da geliyorlar. Resmici geçidi bitirdik. Saat Kulesi'nin oradayız. Herkes dağılıyor şu anda. Her sene oluyor bu. Değişik bir olay oluyor. Güzel oluyor. Herkesi bekleriz. Karakaya da orada arkadaşlar. Çekmeden olmaz.